Ben de dahil. Yani umutsuzluk mesela bizde çok yoğun bir durumda şu anda insanlarda. İki adım sonrası ne olacağını kestiremediğimizde insanlar aslında az önce saydığımız şeyleri yaşayabilirler. Anlatması çok kolay, yapması biraz zaman alıyor. Bizim hayatımızda beş tane taşıyıcı kolonu var. Bu beş taşıyıcı kolona hayatın beş büyük sacağı. Taşıyıcı kolonlardan bir tanesinin durumu iyi olmadığında, diğerlerinin durumu iyi olsa bile az önce saydığımız şey oluyor işte. Hayatlarında işsizleştiğimi hissediyorum, mutsuz hissediyorum, kötü hissediyorum ve buradan çıkabileceğimi düşünüyorum. Umutsuz hissediyorum. Bu beş sacadan bir numara belki hayatımdaki en önemli şey sağlık. Bir numaralı kolon, taşıyıcı kolon sağlık. Bunun hikayesini anlatayım Yani ben üniversiteden mezun oldum.
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya?
Bir fabrika çalışan adam İyi bir iş bulmam lazım. Çünkü iyi iş bulursan, iyi para alırım, iyi kazanırsan hayatında iyi olur. Hepimiz böyle öğrendik zaten. Haftada, yani günde böyle on iki on üç saat çalıştığım için mecburiyetim olmasına rağmen hafta sonları işi eve götürüyordum. Almanlarla çalışıyordum. Yani öyle pazar günü öğlen yöneticilerime geldim. Çalıştığımı gösterdim. Adam dedi ki oğlum sen niye bize pazar günü? Dediler. Senin dedi işlerin çok yoğun, yardımcı birine ihtiyacın var dedi. Anlayamadı o benim. Sana çalıştığımı gösteriyorum. Ama ben çok komik bir kafa olarak. O hani çok mu yoğun, işin çok mu acaba gibi.
Let's go.
<laughs>
Sağ şerit en mantıklı şerit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağınızdan geçenlere ayar olmayın. Zaten sağdan gidin. Sağınızdan kimse geçemesin. Boş yere sinirleniyorsunuz. Boş yere kendinizi yıpratıyorsunuz. Bak en son ne oldu? En sağa geçmesi kendisine mantıklı geldi.